Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, bugünkü e, ilk konumuz babu sehavetin nefs. Nefsin, kişinin sehaveti. Yani e, gönül zenginliği diyebiliriz. Gönül zenginliği, gönlünün zengin olması e, şeklinde söyleyebiliriz. Buna dair birinci hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh aktarıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Leysel gına an kesretil aradi velakinnel gına gınen nefsi. Gerçek zenginlik mal ve mülkün çok olması değildir. Gerçek zenginlik kişinin gönlünün zenginliğidir. Tabii insan hakikaten böyle biraz e, üzerinde düşününce, hani de okuyup geçince belki çok fark edilmeyebiliyor ama insan üzerinde düşününce gerçekten de bakıyorsunuz mesela bir takım insanlar var. Gerçekten Allah Teala onlara çok büyük miktarda mal mülk vermiş. Bir dünya mal vermiş, öyle diyelim. Ama adam ikinci bir dünya malında daha peşinde koşuyor. Bir dünya malım daha olsun istiyor. Bunun için saatlerini, günlerini, aylarını harcıyor. Bütün ömrünü, vaktini bununla geçiriyor ve sürekli de kalbi huzursuz. Niye? Çünkü hep bir şeylerin peşinden koşuyor. Hep bir şeylerin peşinden koşuyor. Bir türlü tatmin olmuyor. Huzur da yok. Halbuki belki diyelim ki gerçekten yedi ceddine yetecek bir mal varlığı var ama sürekli huzursuz. Diğer taraftan başka bir kişiye bakıyorsunuz. Allah Teala çok az bir mal mülk vermiş. Belki daha da böyle hep sıkıntı halinde, ihtiyaç halinde daha doğrusu. Ama o gönül genişliği, gönül zenginliğinden dolayı o diğer adamdan daha huzurlu, mutlu. Yani hiç böyle bir derdi yok, bir şeyin peşinden koşayım, bir şey yapayım, böyle bir derdi yok. E şimdi bu ikisine baktığımızda hakikatte hangisi zengin? Hangisi daha hali vakti yerinde? Bunu düşünmek lazım. Bir de bir meşhur kıssadır, anlatırlar. Ee, Allah dostlarından birisi bir yolculuğa çıkarken yanına yol arkadaşı olarak, refik olarak e, demiş ki bana zengin birini bulun. Ben zengin birisiyle ancak yolculuk yapabilirim. Neyse araştırıp araştırıyorlar. Bir tane adam getiriyorlar. Bu adam zengindir diyorlar. Bunun bir teneke altını var. Ondan sonra tamam diyor Allah dostu. Peki söyle bakalım diyor, bir teneke altını var. Bir teneke altın daha olsun ister misin? İsterim tabii diyor. İstemez miyim? Bu adamı diyor götürün. Bu adam fakir. Bu adam zengin değil. Bana gerçekten zengin bir adam getirin. Ben onunla yola çıkacağım. Şimdi dolayısıyla hani buradaki konularımızda hadis-i şerifler vasıtasıyla hep söylüyoruz. Değer yargılarımızı neye göre belirleyeceğiz? Gerçekten bu durumda zengin olan kim, fakir olan kim? Buna bakmak gerekiyor. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da zaten açık bir şekilde gerçek zenginliğin, gönül zenginliği, kanaat olduğunu, mal mülk zenginliği olmadığını buyurmuşlar.
<clears throat> İkinci hadis-i şerifimiz Hazreti Enes radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki: "Hademtun nebiyye aşra sinin fema kâle li uffin kat." Ben on sene kadar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet ettim. Bana hiç öf bile demedi. Yani hoşnutsuzluğunu izhar edecek herhangi bir şey söylemedi. Ve mâ kâle li şey'in lem ef'alhu elâ kunte fealtehu. Yapmadığım bir şey, yani bir vazifem var, bir vazife e, diyelim ki verilmiş ama onu yapmamış. Yapmadığım bir şeyden dolayı niye bunu yapmadın? Keşke yapsaydın. Ve lâ li şey'in fealtuhu lime fealtehu. Yaptığım bir şeyden dolayı da niye bunu yaptın demedi. Şimdi demek ki gönül zenginliğinden kastımız, hani İmam Buhari'nin bu başlığın altına bu hadisi aktarmasıyla ne alakası var denilebilir. Demek ki gönül zenginliği sadece e, mal mülk konusunda kanaat sahibi olmak değil. Gönlün her anlamda e, bu kadar geniş olması. Yani on sene boyunca size hizmet eden bir genç var. İlla ki, illaki değil, kendi söylüyor zaten yani. Muhakkak eksik yaptığı şeyler oldu, hatalı yaptığı şeyler oldu. Yapması gerektiği halde yapmadığı şeyler oldu. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam on sene boyunca bir kere bile e, böyle bir azarlama, bir kınama bir şey e, yapmadığını bize anlatıyor Hazreti Enes radıyallahu anh. Bir sonraki hadisimiz yine Enes bin Malik. Fakat kendisi söylüyor. Yani Enes bin Malik kendisi e, buyuruyor. Diyor ki: "Kânen nebiyyü rahimen." Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok merhametliydi. Ve kâne lâ ye'tihi ahadun illâ va'adehu. Kendisine bir şeyler talep etmek, bir şeyler istemek üzere gelen herkese illaki vaat ederdi. Yani bir vaatte bulunurdu, işte yapacağım, edeceğim veya vereceğim. Yani yanında varsa veriyor ama yoksa, yanında yoksa bile vaat ediyor. Ve enceze lehu, ve o vaadini de yerine getiriyor. Yani hani insan hani anlık geçiştirmek için tamam tamam hadi ben sana veririm falan deyip gönderme değil haşa yani. Vaat ediyor ama o vaadini de yerine getiriyor. Tabi imkâne indehu, yani yanında olduğu zaman veya imkanı olduğu anda onu yerine getiriyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Anlatıyor, bir hadiseyi anlatıyor Hazreti Enes radıyallahu anh. Ve ukimetis salatu ve ca'ahu a'rabiyyun fe akhadha bi thawbihi fekal. Tam diyor namaz kılınacak veya namaz kılındı. Bir Arabi geldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesinden tuttu. Fekale, şöyle dedi. İnnemâ bakiye min haceti yesiratun ve ehâfu ensâhâ. Çok az bir ihtiyacım daha kaldı. Demek ki daha öncesinde gelmiş bir şeyler almış. Çok az bir ihtiyacım daha kaldı. Bunun unutulmasından korkuyorum. Yani araya kaynayıp gitmesinden tabiri caizse korkuyorum dedi. Hazreti Peygamber'in şeyini tutarak yani. Benim ihtiyacımı gör diyor yani. Biraz ısrar var burada.
Bunun üzerine fekâme ma'hu hatta feraga min hacetihi thumme akbele fesalla. Ne yaptı? Bu adamın peşinden gitti. Yani o kendisinden isteyen adamın peşinden gitti. Onun ihtiyacını yerine getirdi. Ne ihtiyacı varsa onu ona verdi. Ondan sonra mescide döndü ve namazı tamamladı. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Bir sonraki hadis Cabir bin Abdillah radıyallahu anh e, diyor ki: مَا سُئِلَ النَّبِيُّ شَيْئًا فَقَالَ لَا. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bir şey istenip de onun hayır dediği vaki olmamıştır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kendisinden istenilen şeyler hususunda asla hayır demezdi. Peki neye kat'i bir şekilde hayır derdi? Allah'ın yasakları söz konusu olduğunda orada da hiç kimseden çekinmeden olmazsa olmaz, hayırsa hayır buyururdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bir sonraki hadisimiz Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh diyor ki, kendisi anlatıyor yine. مَا رَأَيْتُ اِمْرَأَتَيْنِ اَجْوَدَ مِنْ عَائِشَةَ وَ Esma. Ben Hazreti Ayşe ve Esma binti Ebu Bekir radıyallahu anh, yani her ikisi de aslında Hazreti Ebu Bekir'in kızları, Hazreti Ayşe zaten annemiz, ee, ama ikisi de Hazreti Ebu Bekir'in kızları yani. Ben onlardan daha cömert kadın görmedim buyuruyor. Bu iki kadından daha cömert bir kadın görmedim. وَجُودُهُمَا مُخْتَلِفٌ. Fakat onların cömertlikleri birbirinden farklıydı. Yani kendilerine ait bir üslupları vardı bu konuda. Ama Aişetu fekânet tecma'u şey'e ile şey'i hatta izâ kâne içtema'a indeha. Hazreti Ayşe e, biraz birikmesini beklerdi, öyle söyleyelim. Yani diyelim ki eline bir şey geçti, onu tasadduk etmek üzere ayırır. Yani kendine biriktirmiyor gene. Yani bunu gene tasadduk edeceğim diye ayırır. Bir yerden bir parça daha gelir, onu onun üstüne katar, bir parça daha gelir. Belli bir şeye ulaştıktan sonra verirdi. Ve emma Esma'u fekânet lâ tumsiku şey'en ligat. Hazreti Esma ise radıyallahu anha gelen bir şeyi asla ve asla yarına bırakmazdı. Yani yarına onu hemen bırakmadan e, onu tasadduk ederdi. Evet, ikisi de cömert ama ikisinin cömertliklerinde böyle bir şey farkı var. E, üslup farkı söz konusu. Bir sonraki konumuz, babımız Bab-ı Şuhi, cimrilik e, bahsi. Bununla ilgili yani cimriliğin ne kadar kötü bir şey olduğuna dair aktarılan hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerifimiz an Ebi Hureyre'te radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu.
Ee, yani bütün hadis-i şerifler öyledir şüphesiz ama bu gerçekten e, tabiri caizse vurucu bir hadis-i şerif. Ee, böyle insanın gerçekten bir ürpermesi gerekiyor yani. Buyuruyor ki: "La yeçtemi'u gubarun fi sebilillah ve duhanu cehennem fi cevfi abdin ebeden." Allah yolundaki bir toz parçası ile, yani Allah yolundasın efendim, e, bu yoldayken diyelim ki bir toz parçası yani. Bu ile cehennemin dumanı bir kulun midesinde asla bir araya gelmez. Yani ne demek? Demek ki bir mümin Allah yolunda gayret gösterdiğinde, burada bir tozluk bile gayret gösterse veya Allah, Allah yolunda uğraşırken onun tozunu toprağını yutsa mesela, efendim çiçeğini çekse, bu artık onun için neredeyse böyle bir garanti gibi. Çünkü cehennem dumanıyla ikisi ebeden, asla ebediyen bir kulun karnında birleşmez. Yani bir kulun üzerinde bu birleşmez buyuruyor. Konumuzla ilgili kısmı ise şu hadis-i şerifin: وَلَا يَجْتَمِعُ الشُّحُّ وَالْاِيمَانُ ف۪ي قَلْبِ عَبْدٍ ebeden. Bir kulun kalbinde de iman ile cimrilik asla bir araya gelmez. Bir tarafta cimrilik, bir tarafta iman. Bu ikisinin bir kulun kalbinde bir araya gelmesi mümkün değildir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eğer bir cimrilik ciddi anlamda varsa demek ki kalbimizde imani noktada da büyük bir sıkıntı var demektir. Bunun hallinin yollarını hemen aramaya başlamak gerekir. Bir sonraki hadis-i şerif an Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal hasletani la yeçtemi'ani fi müminin el-buhlu ve su'ul huluk. İki haslet vardır ki bu iki haslet asla ve asla bir müminde bir araya gelmez. Nedir o iki haslet? Birincisi cimrilik, ikincisi kötü ahlak. Bu iki haslet bir müminde bir araya gelmez. Ge- varsa Allah muhafaza etsin, o zaman yine demek ki imani noktada e, şeye bakmak e, gerekiyor. Yani nerede problem var, e, oraya bakmak ve bu ikisini e, ortadan kaldırmak gerekiyor. Şimdi ezan okunmak üzere, o yüzden yeni ve uzun bir babımız var önümüzde. Yani bayağı belki bir ders boyunca sadece onu okuyacağız. Dolayısıyla isterseniz burada durmuş olalım. Bir sonraki cuma güzel ahlak bahsinden inşallah devam edeceğiz. Allah Teala kabul etsin inşallah. Cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.